Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Zana, sesin güzel. Güzel müzik söyleyebiliyor musun?
Ne söyleyebiliyorum?
Müzik, şarkı
Evet.
söyler misin bize?
Söylerim.
Çok sevdiğin şarkıları söyleyebilirsin.
Tamam. Turnam gidersen Mardin'e, turnam yâre selam söyle. Turnam gidersen Mardin'e, turnam yâre selam söyle. Karlı dağların ardında, turnam yâre selam söyle. Karlı dağların ardında, turnam yâre selam söyle. Turnam gidersen Aktaş'a, karlı dağlar aşağı aşağı. Hem kavim hem kardeşa, turnam yâre selam söyle. Hem kavim hem kardeşa, turnam yâre selam söyle.